Selam arkadaşlar, Strateji Delisi'ne hoş geldiniz. Ben Erkan ve Blackrock Mountain serimiz devam ediyor. Sondan ikinci bölümdeyiz.
Atramedes may not be able to see you, but he can hear you sniffle in fear.
Şimdi Atramedes denen yaratıkla karşılaşacağız. Şimdi arkadaşlar bunun pasifi, Hero Power daha doğrusu, bir tane silah alıyor. 0'a 6'lık bir silah. 0'a 6'lık olması lazımdı. Ve biz kart attıkça o şey yapıyor, atak kazanıyor silah. Biz de silah yok edicisi kartlarda kullanmaya çalışıyoruz. Zaten oyunun normal modunda Heroic'te vermediği bir seri kart veriyor bize arkadaşlar.
Valeera versus Atramedes!
İki tane mi kart geliyor?
I hear your heart beating.
Birinden iki tane geliyor. Evet. Bence iyidir. Şimdi adamın silahı olduğu için ve bu silahta biz yok etsek bile bakın ilk başta 3 tane şu karttan veriyor.
Watch your.
Heroic modda bu yok. O yüzden bunları dikkatli kullanmak lazım.
Death waits in the darkness.
Tek yaptığı şey silahı yok etmek karşı tarafın. Adamın silahı olduğu için özellikle biz de taunt doldurduk kartımızı, şeyimizi, deckimizi.
Your clumsy footsteps and foul stench give you away.
Baya baya taunt'umuz var. Ve çoğunluğu da ucuz. Çoğunluğu da ucuz olduğu için arkadaşlar şey diyeceğim. Şu an 0'a 6'lık gördüğünüz gibi. Ben şimdi bunu attığım zaman 1'e 6'lık olacak. Bazen düşünüyorum da atmasam mı acaba? Bazen derken şimdi düşünüyorum. Atmasak mesela silah çeksem ama adamın da güzel kartları var yani. Öyle böyle boş değil. Tamam, silah yapalım. Ama vurmayalım. Güzel. Peki. Direkt büyükten başlayalım o zaman.
Ah, I hear you.
Ha, bu hikaye. Yani biz bir şey yaptığımız zaman biz ses çıkartmış oluyoruz. Bu da bizi duyuyor. Duyduğu için de hareketi geçiyor falan filan. Ben şimdi bunu atarsam, şunu yok edersem bu daha da atak kazanacak.
My work is paramount. Leave me alone.
Oo, elinde demek ki şey var. Şimdi nasıl yapsak acaba? Arka 4 manamız var. Şunu geri göndereyim eline. Bu bir. Saplayalım. Ama sapı daha iyi şeylerde kullansam daha iyi olur ya. Şunu backstab'de şunu öldürelim diyeceğim. Nasıl olacak? Çünkü bundan sonra çıkacak olan 2'ye 1'lik kart var. Onu silahla öldürürüm. Bu bir. İkincisi İkincisi şunu atarım. Bunu atarım. Sonra da silahını yok ederim diyeceğim ama gerekir mi acaba bu kadar şeyden sonra silahı yok etmek? Şunu ne yapacağız o zaman? Backstab'de mesela bunu öldürebilirim. Şu ikisini vurdurarak. Deneyelim. O zaman backstab'de şunu öldürelim. Yerine ne atacağız? Ha, bir dakika. Bir dakika. İlk planımız hala geçerli. Bak, backstab şu. Çıkanı silahla öldüreceğim. Ondan sonra bunu saplayalım. Gönderelim gitsin. Bir taunt daha atalım. Ama bu sefer buna mana kalmayacak değil mi? Ah, başlayacağım ben böyle işe. Şimdi bunun bir atağı var. Önemli değil o zaman. Bence face'e giriyorum. Hepsinden vazgeçtim. Büyük kart atıp face'e girelim.
I hear footsteps.
Çünkü 2 önemli değil. 4 falan olduğu zaman yok ederiz biz bunu. Silah kullanacak mı şimdi bakalım. Heh, bak sapı mesela bunun için kullanmak daha mantıklı. Silahı bir kullandı. İyi bari. Şimdi bu tur silah yok edeceğiz. 4 mana kullanmam lazım. Bir tanesini silah yok etmek için kullanacağız. Backstab'ı şunun için kullanırız. Sapı bunun için kullanırız. Gitti. 2 mana. 2 mana daha var. 2 mana daha var. O zaman şu gruntlardan bir tanesini atarız mecburen. Sonra da silah yok ederiz. Değil mi? Sap.
I hear your heart beating.
Backstab.
You cannot escape.
Aa, backstab hasarsız kartlara hasar verebiliyordu değil mi? O iş yattı. O zaman şunu yok edelim. Şöyle.
Here we go.
Hadi abicim öl git. Tamam. Şununla da şunu indirelim. Bir tane grunt atalım. Ve bakın silah 5'e 5'lik silah oldu. Ve ben silahı yok ettim. Kulaklarını çınlattık. Aa, sırf o spell'i kullanmak için pasifini kullanmadı. Bu iyi bir şey. O zaman abi atalım. Ne kadar çok kart atarsak o kadar iyi. Elinde silah yokken. Şimdi pasifi kullandı. Zaten bir mana olduğu için bizim iki tane daha silah yok edeceğimiz var. Daha deck'te iki tane daha var. Normal mod o açıdan çok çok daha avantajlı arkadaşlar. Bence şu anda kart çekelim. Hazır board üstünlüğümüz son seviyedeyken. Bir dakika bir dakika, vurmadan önce kart çekelim. Üstelik bir atak hiçbir şey değil. Silah yok edicisi bir tane daha geldi. Oh, 4 tane kart çektik. Harika oldu elimiz.
Hadi abi. Niye tıklayamıyorum? Ha, tamam. Peki. Oo, silah yok edicisi çoğaldı iyicene. O zaman bol bol bir şeyler atalım. Mesela şunu ne yapacağız bilmiyorum. Bu kalsın, yapacak bir şey yok. Saplayamayacağız. Assassinate vardı. Nerede o? Şurada 5 mana. O da gelmedi. Şu anda 2 tane yok edici sayılabilecek kartımız var. Bu arada geri gönderdiğimiz şurada 5 yazan şu kart Dragon'du. Onu şey yapamadık. Şimdi bir atağı var. 8 manam var. Şöyle yapalım. 4. Ondan sonra bir 4 daha mı atsam acaba? Ya da 2-2 yapalım diyeceğim. O da olmaz.
Time for killing. Time for killing.
Tamam. Bir taunt daha mı atayım yani? Şunu atsam zaten bu anında indirecek. O yüzden çok şey yapmak istemiyorum onu. Kaç oldu? 2 değil mi? 3 olacak o zaman en fazla. Hadi bunu atalım o zaman. Silahı yok edebiliriz ama yine de. 3 ise 3 abi. 3'ü bile yok ederiz. Ne olacak? O zaman gel şunu atalım.
Ready for action!
4 oldu gücü ve o 4'ü de yok etmiş olduk. Tamam. Beklediğim hareket. Silah yeniden çıkarttı. 10 canı var. 4, 6, 10 vurabiliyoruz. O oyun bitti. Ve oyun bitti arkadaşlar. Biraz da BM yapalım der. Öyle bir şey var biliyorsunuz değil mi? Ya da yapmayalım, salla. Ya da yapalım. Dur.
Tadingo! Yes!
<laughs> Daha atacağım hiçbir şey. Hepsi silah yok edecek. Neyse al.
Time for killing.
Evet. Yine de beklediğimden daha kolay çıktı ya. Beklediğimden daha kolay. 9 dakikada bitirmişiz.
You killed a blind dragon.
Blind Dragon.
You should be ashamed.
<laughs> Son maçımız arkadaşlar. Önümüz bölümde inşallah. O da Nefarian'la ikinci maçımız olacak. Rövanş almaya çalışacak Nefarian ama bakalım biz engelleyebilecek miyiz? Görüşmek üzere inşallah. Hadi eyvallah.